Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerin istekleri doğrultusunda gelen bir Sabancı Holding analizi yapacağım. Daha sonraki gün Kozal, Pegasus bu şekilde devam edecek analizlerim. Bunlar sizden gelen sorular üzerine yaptığım analizler ve daha kaliteli ve detaylı olması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. O yüzden biraz vakit alıyor. Sabancı Holding fiyat kazanç oranı 1.78 bugün itibariyle. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.77. Yani defter değerinin altında fiyatlayan bir firma. Artık ucuz mu pahalı mı siz karar verin. Hisse geri alımları olumlu bir haber. Büyük fonların tercih ettiği hisselerden güzel bir haber. Yabancı para pozisyonu en yüksek ikinci şirket. 10.7 milyar dolar var kasasında. Yani bu ne demek? Dolar kuru her arttığında, her yukarı atak yaptığında Sabancı Holding'in de olumlu olarak etkileneceği bir durum. Yatırımları devam ediyor. Türkiye ve Amerika'da enerji alanındaki büyük yatırımları var. 2023 birinci çeyrek bilanço tarihi ise 5. ayın 8'inde. Peki niye bu kadar büyük Sabancı Holding? Ona bakalım. Öncelikle burada iştiraklerini aldım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de videoyu durdurup tek tek inceleyin bence. En azından daha detaylı bilginiz olur. Yani Akbank, Aksigorta, Brisa, Carrefour, Teknosa, Akçansa, Çimsa görüyorsunuz. Bu böyle aşağı doğru devam ediyor. Enerjisa'nın %40'ı mesela. Kordsa'nın %71'i. Enerjisa üretim var burada. Önemli şirketler bünyesinde bulunduruyor. Yine burada var. Sabancı Dijital Teknoloji Hizmetleri burada. Ve ben Sabancı Holding'in 2022 yılı faaliyet raporunu da PDF'sini link olarak açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Ve Sabancı Holding uzun vade temettü hissesi mi? Ona bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2023, 2022, 21, 20, 19 hiç sekmeden temettü vermiş. Tabii buralarda temettü verimleri geçmişte biraz düşük, ancak benim dikkatimi çeken özellikle 2019'dan sonra bu temettü verimliliğinde de bir artış var. Ve neredeyse 2023 yılında %5'e yaklaşmış. Bende portföyümde yok ancak Enerjisa var bende portföyümde. O da ve temettü verimliliği yüksek olduğu için aslında biriktiriyordum. Ancak Sabancı Holding'de temettü hissesi olma yolunda ilerliyor. Çünkü %5'in üzerine attığı zaman önümüzdeki sene yine önemli bir artı olacak Sabancı Holding yatırımcıları için. Şimdi geçelim tekrar buraya.
Evet, teknik analizine başlayalım yavaş yavaş Sabancı Holding'in. Burada bir haftalık grafik var. Ve şu çok önemli benim gözümde. BIST 100'ün bu düşüşüne rağmen, bugünlerdeki son aylardaki önemli düşüşlere rağmen pozitif yönde etkilenen bir hisse. O kadar düşüşlerden çok fazla etkilenmedi. Yani 43-44 liralardan sadece 38 liraya kadar düşmüş bir fiyat var burada. Bu önemli, sağlam durması önemli bugünlerde. Zaten defter değerinin altında fiyatlanıyor. Yani ve hem de çok sağlam tutunmuş olduğunu görüyorsunuz. Bu tabii geri alımların da bunda çok etkisi var. Bilginiz olsun. Burada bir kanal çizelim. Majör bir kanalımız var bizim. Onu bir oluşturmaya çalışalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı Eylül 2021 tarihi itibariyle şu düşeni kırdıktan sonra şurayı tekrar göstereyim ben size. Bu tarih Kasım 2021 düşüşünü kırdıktan sonra yukarı doğru devam eden bir trend var. Ve bir düzeltme hareketi içerisinde şu an hisse. Buna bir paralel atarsak mesela yukarı doğru şuraları alabiliriz. Hatta şu kısımları alabiliriz. Şuraları ihlal sayarsak biraz daha yakınlaşalım şimdi. Aşağı yukarı Mart 2021'den bu yana bir kanalın içerisinde haftalık grafikteyiz şu anda. Ve bunun alt bandını belirlemeye çalışalım. Bir destek olması hasebiyle şöyle bir destek koyabilirsek. Mesela önümüzdeki hafta takip edeceğimiz seviyeler 35.80, 36 seviyeleri önemli olacaktır. Buna bir 50 EMA da üstüne atarsak daha net göreceksiniz. 50 EMA'nın buraya doğru yaklaştığını göreceksiniz önümüzdeki haftalarda. Bu seviye önemli. 50 EMA'da bunun biraz altında 32 lira 20 kuruş seviyelerinde. Ama ilk değeceği yer tabii ki bu seviyeler olacaktır. 35.80, 36 lira seviyeleri haftalık grafikte. Peki başka nasıl destekler bulabiliriz kendimize? Bu EMA'yı da silelim ve şu son yükselişten mıknatısımızı da açalım. Son yükselişten yukarı doğru bir direnç alalım ve şurayı kapattıktan sonra şimdi tekrar bir yatay oluşturup size daha net bazı fiyatları gösterme şansı bulacağım. 34 lira seviyesi 0.382'deki seviyesi. Burada bir direnç olabilir ve altında da 30 lira 80 kuruş seviyesi. Onun altında da majör desteği 27 lira 60 kuruş seviyesi olacaktır. Çok olumsuz haberlerde. Ama ben bu seviyelerin geleceğini düşünmüyorum. Zaten endeksteki 4600 seviyelerini kadar gördük. Buraların özellikle bu 34 lira seviyelerinin ve bu 35 lira 34 lira arasının Sabancı Holding için önemli bir direnç olacağını düşünüyorum. Ve gelelim bir de yukarıki hareketlerde ne yapar? Yukarı yönlü hareketlerde nereleri takip edebiliriz? Ona bakalım. Son yükselişi alalım ve son dibi alalım.
Buradaki 51.45 seviyesini görüyorsunuz. Haftalıkta ilk hedefi burası olacaktır. Olumlu yükselişlerin, olumlu haberlerin gelmeye devam etmesiyle ve endeksin dönmesiyle özellikle. İkinci hedefi ise 61 lira 80 kuruş olacaktır. Üçüncü hedefi ise 78 lira 55 kuruş olacaktır. Haftalık grafikte Sabancı Holding'de bilginiz olsun hedef olarak. Bir de daha günlük grafiklere bakalım. Ne görebileceğiz ona bir anlamaya çalışalım. Gördüğünüz gibi endekse benzer bir grafik, ancak endekste şu seviyelerin bir daha şimdi net olarak göreceksiniz siz. Mesela endekste fiyat şuralarda şu anda ve Sabancı Holding'de henüz bu direnç kırılmış değil. Gördüğünüz gibi burayı kırdıktan sonra Kasım 2020 tarihinde, 21 Kasım 2022 tarihinde burayı kırıyor. Destek olarak kullanıyor ve buraları yine destek olarak kullanıyor. Ve fiyat yukarıda, bu direncin üzerinde. Bu seviye önemli Sabancı Holding'de 35 lira 34 kuruş, 35 lira 40 kuruş seviyeleri. Bu seviyelerin altındaki günlük kapanışlar trendin olumsuza doğru dönmesini sağlayacaktır. Bilginiz olsun. Burada bir de buna bir yatay atarsak mesela sanki bir yatayın içerisinde gidip gelmiş fiyatlar. Bu üstü de iki kere test etmiş. Birincide kıramamış, ikincide de kıramamış ve fiyat aşağı doğru gelmeye başlamış. Dediğim gibi bu seviyeyi takip edeceğiz. 35 lira 40 kuruş, 35 lira 50 kuruş bu seviyeleri Sabancı Holding'de önemli. 200 EMA'nın neresinde kalmış fiyat? Üzerinde, çok güzel. Ve 100 EMA, evet, gördüğünüz gibi daha önce buraya ilk destek yaptığında 100 EMA tepki oluşturmuş. Burada da 100 EMA tepki oluşturmuş ancak son kapanış itibariyle bunun altında kalmış. 38 lira 50 kuruşmuş 100 EMA. Fiyat 38 lira 20 kuruştan kapatmış. Dediğim gibi eğer düşüş devam ederse buradaki direnci dikkatle takip etmek gerekiyor. Özellikle kısa vade al-sat yapacak arkadaşlar için. 200 EMA ise 34 lira 10 kuruş seviyesinde. Bu iki rakam Sabancı Holding için önemli olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunları da kapatalım ve bir de Fibonacci ile bakalım. Son yükselişteki düzeltmeler nereler olabilir? Bize neresi çıkabilir? Mesela şurayı alalım. Evet, burada da yataylar koyalım sizlere. Şöyle mesela daha önemli yerleri belirlemek için. Evet, burası 36 lira 80 kuruş seviyesi. Onun altında yine dediğimiz gibi bu 34,5 seviyeleri önemli seviyeler. Bilginiz olsun Sabancı Holding'de. Bunda da tabii basit bir düşen trend oluştu. Mesela şuradan bir kanal oluşturabilirsek kendimize.
Evet. Burası artık Sabancı Holding'in düşen bir trendi. Yukarıki hedef fiyatların gelebilmesi için bu düşen trendin bir an önce ve aşağıdaki bu seviyeyi tekrar alabiliriz. Mesela bu iki daralımın bir an önce kırılması gerekiyor yukarıya yönlü. Aşağıda da bu seviyeyi takip edeceğiz. Bilginiz olsun. Peki günlükteki hedefine bakarsak onda da yine şu son hareketi alabiliriz. Mesela trend temelliyle bakalım. Şuradaki rakamı merak ediyorum. Kaç çıkacak diye. Son yükselen ve son dibi almaya çalışalım. Evet, 47 lira 50 kuruş seviyesi. Eğer bu aşağı yönlü düşen trend kırılırsa onu tekrar çizeceğim. Çünkü önemli. Bakın arkadaşlar, burayı yukarı yönlü kırdığı zaman ilk hedefi 47 lira 50 kuruş, ikinci hedefi ise 55 lira 40 kuruş seviyeleri olacaktır. Üçüncü hedefi ise 68 lira 15 kuruş seviyesi olacaktır. Günlük grafiklerde Sabancı Holding'in bilginize. Bunu da kaldıralım ve daha ufak vadelere bakalım. 4 saatlik bunlarda Sabancı Holding bize ne anlatacak? Onunla biraz ilgilenelim. Evet, buradaki direnci yine kullanabiliriz. Özellikle buralardan da tepki aldığı için mesela 4 saatlik mumlarda burasını ihlal sayarsak buradan daha önce tepki almış ve buradan tepkiler yaşanmış. Ve yine kısa bir direnç olarak bu 37,5 seviyesinde alabiliriz. Günlük alsat, gün içi alsat yapan arkadaşlar için buna bir paralel kanal çizersek mesela burayı test etmiş. Burası da 42 lira. Kısa seviyeler bunlar. Ve bir tane daha alalım. Mesela şurada arada bir tane daha var. Şurası arkadaşlar. Burası da 39 lira 75 kuruş seviyesi. Bu kanallar arasında fiyat oluşmuş ve altta da şu an 37,5 seviyeleri var. Dediğim gibi günlük, haftalık ve bu 4 saatlik grafik. Bunda tabii işler daha hızlı ilerliyor. Şöyle 200 EMA'ya atarsak çok bir anlam ifade etmiyor. İhlaller var. 100 EMA'ya atalım. Yok. Bir de saatlik grafikte bakalım ve Sabancı Holding analizini bitirelim. Aslında düşeni burada daha net görebiliyorsunuz. Bakın. Buradaki düşeni kırmış. Şuradaki yatay da destek olamamış ve aşağı yönlü soluksuz bir düşüş yaşanmış. Ama dediğim gibi BIST 100'e göre ayakta durmuş, pozitif kalmış bir hisse, sağlam duruyor. Ve oranları çok ucuz. Geri alım var, yatırımlar var, hikaye var. Her şey var bu hissede. Yatırımcılarına inşallah geri alımlar da hayırlı olur.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerin de analizini yapmamı istediği hisse senetleri varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Hepinize kanalıma destek olmak için abone olmaya ve beğenmeye davet ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi günler.